senCard Çift Pota Ligi'nde günün üçüncü karşılaşması az önce tamamlandı. otuz iki bit ve Bupa Acıbadem Sigorta arasında oynanan karşılaşmada otuz iki bit sahadan galip ayrılan takım oldu. Yanımda takım temsilcisi Serdar Gere var. Hoş geldiniz, tebrikler. Nasıldı maç?
Teşekkür ederim. Maç gayet iyiydi. Özellikle dış şutlarda ve hızlı hücumlarda iyi iş çıkardık. Takım oyunu oynadık. Kazandık.
Peki haftada maça hazırlanırken otuz iki bit nasıl bir performans bekliyordu? Sahada bunu ortaya koyabildik mi? Rakip nasıldı? Beklediğimizin üstünde miydi yoksa daha farklı bir senaryo mu gördük?
Ve aslında beklediğimiz gibi oldu. Buna hazırlıklıydık. Dış şutlarda sonuca gideceğimizi biliyorduk. Ona göre hazırlandık ve onu sahaya yansıttık.
Ligde ilk kez tanıdığımız bir takım otuz iki bit ama gerçekten e, hırsını ve başarısını ortaya koydu. Peki sıradaki maçlar için mottomuz ne olacak? Final mi hedefliyoruz? Ne düşünüyoruz?
Hem final tabii ki şampiyonluk hedefliyoruz. Gözümüze kestirdiğimiz takımlar var. İyi takımız, başaracağız.
Teşekkür ediyorum. Sıradaki maçlar için tekrardan başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Uğurluyorum. senCard Çift Pota Ligi günün son karşılaşması olan H D I Sigorta ve T C K karşılaşmasıyla ekranlarınızda olmaya devam edecek.